Çan Çin Çon diyarıyla devam ediyorum. Çin yeni bir deney serisi yapıyor. Çin'de de deneyler bitmiyor. Ne yapıyor? Bulutlar üzerinde araştırma, geliştirme, yağmur arıyor. Aha çanlı Çinli kafalar. Ulan ne arıyorsun yağmuru? Yağmur vakti gelince Allah emir verirse yağar. Yok. Çin emri ben vereceğim diyor. Hı? Kendisini haşa Allah yerine koyuyor. Zalim Çin. Uygur Türk'ü kardeşlerimize selam olsun diyor. Parantezi kapatıyor. Habere devam ediyorum. Çin bulutlarda yağmurun oluşturulması için yeni bir deney yapıyor. Bulutların içine uçaklarla kimyasal maddeler atıyor. Bu kimyasal maddeler bulutların işte yoğunlaşıp işte eksi artı nötr kutuplar falan filan ve sonra istenilen yerde, istenilen vakitte yaz, kış, bahar fark etmez. O anda yağmurun yağmasını ve istenilen sürede yağmasını sağlamaya çalışıyor Çin. Hani bunlar yağmur yağdırma ayağına başka başka planlar yapıyorlar. Belki de bu yağmurun içinde yağmur değil de asit yağdıracaklar. Çok tehlikeli virüsler yağdıracaklar. Çok tehlikeli biyolojik kimyasal silahlar yağdıracaklar. Yaparlar mı? Allah bu şeytanların şerlerini aziz ve necip milletimizi, masumları ve mazlumları, dost ve kardeş diyarları korusun. Bunlar her türlü iblisliği yaparlar. Tarihte yaptıkları gibi yine yaparlar, yeniden yaparlar. Ve belki de bunu Uygur Türk'ü kardeşlerimizin üzerlerine denerler, Allah korusun. Müslüman dünyasıyla devam ediyorum. Malezya. Türkiye-Malezya ilişkileri her geçen gün seviye daha da yükseliyor. Geçtiğimiz haftalarda yeni antlaşmalara imzalar atılmıştı ve şimdi Türkiye-Malezya çok daha kritik bir hamle geldi. Türkiye Malezya'ya 5 adet savaş gemisi inşa edecek sevgili dostlar, elhamdülillah. Bu önemli. Hani tarihte olmayan adımlar atıyoruz, yapılmamış işleri yapıyoruz. Türk dünyası ve dahi Türk İslam dünyası bu şekilde teknolojilerle, işbirlikleriyle askeri alanda, ekonomik alanda, ticari alanda, eğitimde, sağlıkta birçok alanda bir araya geliyoruz, birleşiyoruz. Çok önemli, çok güzel gelişmeler. Çok büyük bir antlaşma, milyarlarca dolarlık bir antlaşma. Malezya'nın 5 savaş gemisini Türkiye inşa edecek. Türk tersaneleri sevgili dostlar, sadece Türkiye'ye savaş gemileri, uçak gemileri, denizaltıları inşa etmekte kalmıyor. İnsanlı, insansız savaş gemileri inşa etmekte kalmıyoruz. Ayrıca dost ve kardeş diyarlara bu inşa sürecini yapıyoruz. Tersanelerimiz 7/24 harıl harıl çalışıyor. Ellerine sağlık. Selam olsun tersanede çalışan kardeşlerimize. Libya'ya, Katar'a, Pakistan'a, Somali'ye, ahanda Malezya'ya, ahanda diğer diğer diyarlara savaş gemileri, denizaltıları ve diğer diğer unsurlar, araç, gereçler inşa ediliyor.
Azerbaycan'la da işbirliğimiz sürüyor. Azerbaycan'da mühendislerimiz, tersanelerimiz çalışıyor. Orada Hazar Denizi'nde kurulan tersanelerde oraya da savaş gemileri yapılıyor. Hazar Denizi ne Moskov'un ne Pers kafası İran'ın eline bırakılamaz. Türkler her tarafta, Türkler Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, tüm denizlerde, Türkler Hazar Denizi'nde. Kazakistan, Türkmenistan, onlara da Türkiye savaş gemileri inşa ediyor. Daha da yapacağımız çok işler var. O zaman ne diyoruz? Türkiye, Türk dünyası, Türk İslam dünyası ve dahi Müslüman olmasa da bizimle beraber yürüyen devletler, milletler bir ve beraber ileriye devam. Geçiyorum Irak'a. Irak'ta Amerika ile ilgili tehlikeli bir gelişme daha yaşanıyor. Irak'ta Amerika İşbirliği, Savunma İşbirliği Antlaşması'na imzalar atıldı. Ne oluyor? Dün sizlere anlatmıştım. İran kuzeyinde Türkiye'ye karşı İran kuzeyinde çok farklı sinsi bir adım atılıyordu. 28 tane Tugay, başıboş Tugay birleştirildi. Tek çatı altında bir araya getirildi. Bunlar daha büyük olaylara hazırlanıyorlar. Amerika'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin, İsrail'in kohkohlamasıyla, pohpohlamasıyla. Biz onları cohcohlayacağız eğer akıllı durmazlarsa. İran kuzeyinde yeni bir referandum hazırlığı mı dedirtecek haberler geliyordu ve bugün Irak'ta aynı şekilde Amerika ile işbirliğini geliştiriyor ve Amerika-Irak Savunma İşbirliği Antlaşması'na imzalar atıldı. Irak'ı Amerika koruyacakmış, savunacakmış. Lan Irak'ı yerle bir eden, Irak'ın içinden geçen Johnny'ler ve Irak hükümeti gidip yine Amerika'ya Irak'ı teslim ediyor. Bu bir taraftan Amerika'nın İran'a hazırlığı, diğer taraftan Amerika'nın esasen Türkiye'ye hazırlığı. Çünkü Irak şunu istemiyor, Türkiye'nin pençe kilit operasyonları ve diğer operasyonları, harekatları Irak'ın içlerinde yürütmesini kabul edemiyor. Birçok defadır itiraz ediyorlar, Türkiye'ye şikayet ediyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar ama Türkiye diyor ki lan yere git, seni mi takacağım ben? Buralar bizim atalarımızın diyarı, buralar misak-ı milli, buralar bizim diyarlar, sana ne oluyor? Ve şimdi baktı ki Türklerle baş edemiyor Irak'taki o devşuk kavalar, hani Persçi kavalar bir taraftan Amerikancı kavalar. İran'ı, Persleri çağırdıkları yetmiyor, şimdi de Amerika'yı yardıma çağırıyorlar. Yetişin, bizi ancak Türklerden siz kurtarırsınız. Vaktini ve saatini bekleyin. Hiçbir güç bizi Irak'tan çıkaramaz. Irak Mırak diye bir yer yok. Suriye diye bir yer yok. Buralar yüzyıllarca kadim Türk toprakları. Buralar atalarımızın at koşturduğu diyarlar. Buralar misak milli toprakları. Zıgı ise çıkarın. Gücü yeten gelsin.
Zaten gelecekler de ona hazırlanıyorlar. Biz de hazırlanıyoruz. Biz derken sadece biz değil, Türk devletleri ve dahi bizi seven Türk İslam devletleri, bizler de son sürat hazırlığımızı devam ettiriyoruz. Büyük Melhame-i Kübra savaşları diyorlar, kıyamet savaşları diyorlar, Armageddon diyorlar. İşte o büyük savaşa biz de Türk Devlet Haklı da son sürat hazırlığımızı devam ettiriyoruz kardeşlerimizle beraber. Suriye demişken Suriye'deki zangoç kafalıların oyuncağı Esad, zalim Esad yaptığı açıklama. Hedefimiz Türkiye'nin neymiş? Hedefleri Türkiye'nin tamamen Suriye, sözde Suriye topraklarından çıkması. Bunun için canhıraş uğraşıyoruz. Bunun için müttefik ülkelerimizde bir arada çalışıyoruz dedi Esad. Sadece bununla kalmadı. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da mesaj gönderdi. Ne diyor? Erdoğan benimle görüşmek istiyormuş. Ne görüşecek benimle? Çay mı içecek? Neden ben Erdoğan'la buluşacakmışım? Erdoğan'la bir şey içmek için mi buluşacağım? Diyor Esad ve şuraya geliyor. Hedefimiz Türkiye'nin bizim topraklarımızdan çıkması. Senin toprakların. Hı hı. Nah senin toprakların. Az önce dediğim gibi oralar misak-ı milli topraklarımız, oralar atalarımızın toprakları, oralar bizim Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, saymadığım tüm Müslüman milletler, oradaki bizim kardeşlerimizin toprakları. Ulan sen kimsin? Moskov'un oyuncağı, Pers'in oyuncağı, Johnny'nin oyuncağı, İsrail'in oyuncağı, yamyam Avrupa'nın oyuncağı. Esad diyor ki benim hedefim Türkiye benim topraklarımdan çıksın ama Erdoğan'ın hedefi geldiği ve işgal ettiği, sözde işgal, ünlem işareti diyorum, işgal ettiği topraklarda kalıcı olmak. O akıl Erdoğan aklı değil. O akıl Türk devlet aklının aklıdır. O akıl kadim Türk devletinin aklıdır. O akıl binlerce yıldır ileri, daim ileri diyen bir milletin aklıdır. Sen bekle Esad, sen bekle. Halep, Münbiç, Tel Rıfat, Aynel Arap, Kamışlı, Haseke ve diğer diğer diyarlar ve dahi Şam gelene kadar durmayacağız Allah'ın izniyle. Öyle ya da böyle, bugün ya da yarın, bir yıl sonra ya da 10 yıl sonra elbet ama elbet geleceğiz tüm diyarlara Allah'ın izniyle. Onun için büyüyoruz, onun için gelişiyoruz, onun için birleşiyoruz, onun için Türk teknolojilerinde ileriye daha ileri ediyoruz. Onun için Türk teknolojilerine Azerbaycan'ı, can kardeş Azerbaycan'ı, Pakistan'ı, Katar'ı, Somali'yi, Libya'yı, Kıbrıs'ı, Bosna'yı, Arnavutluğu, dost ve kardeş diyarları bu programlara ortak ediyoruz. Onun için ileri, daim ileri, onun için bekle, güzel günler elbet gelecektir Allah'ın izniyle.
Ne diyorum? Her daim ümit var olunuz. Asla ama asla hüzünlenmeyiniz. Bu zor günler, kötü günler olabilir. Elbet ama elbet bu günler geçer. Bizler nice badireler atlattık. En son Çanakkale, en son Kıbrıs 74 harekatı, en son diğer diğer harekatlar ve durumlar ve olaylar. Nice nice zorluklardan geçtik. Ama ve lakin doğru bildiğimiz yoldan geri asla ama asla durmadık. Ve dahi durmayacağız da. Ne diyoruz? Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.